Herkese merhabalar sevgili dostlar. Eski sevginin pişman olması, geri döndürülmesi, özlemesi gibi konularda çok fazla içerik paylaştım sizlerle. Bu içeriklerin altına mutlaka sıkıştırılan bir tane soru gördüm. Aslında farklı tarzlarda sorulsa da amacı ortak olan bir soru. Bugün o sorunun cevabını vermeye çalışacağım. Şöyle yaptım, böyle yaptım, geri döner mi? Ayrılırken sevgilime çok ağır konuştum, geri döner mi? Ben hiçbir şey yapmamıştım, bir gün beni tekrar geri ister mi? Sorular bu ve bunun benzeri şeklinde. Şimdi önce genel sorunun yanıtını vereyim. Terk eden sevgili, bırakan, istemiyorum diyen sevgili tekrar geri ister mi? Tekrar geri döner mi? Cevap veriyorum. Evet, tekrar geri ister de geri döner de. Gerek kendi ilişkilerimden, gerek danışmanlıklarımdan, gerekse gözlemlerimden bu sorunun yanıtını çok net verebiliyorum sizlere. Evet, geri döner, evet geri ister. Çok fazla geri dönüşe şahit olmuşumdur. Ama her giden döner mi? Böyle bir genelleme yok. Birçok etkene bakar. İşte bugün bu etkenleri konuşacağız sizlerle. Ben size hangi durumlarda döner, hangi durumlarda İskender? Tamam, küçük bir YouTuber şakası. Tekrar dönüyorum konuya. Hangi durumlarda döner, hangi durumlarda dönüşü zorlaştırır onu aktaracağım. Siz de lütfen yorum kısmında belirtin. Özellikle hangi kriterlerin olduğunu, hangi kriterlerin olmadığını anlatın ki böylece kendi aramızda küçük bir araştırma yapmış olalım. Hemen başlıyoruz. Eski sevgili hangi durumlarda döner, hangi 7 kriter geri dönmesini, sizi istemesini kolaylaştırır? İlk maddemiz yüz kızartıcı suçun olup olmaması. Sevgili dostlar, beni yakından takip edenler bilirler. Benim için ilişkide 3 tane yüz kızartıcı suç vardır. Bunları bir kez daha sayalım. Aldatma, şiddet, dolandırma. Bu yüz kızartıcı suçlar geri dönmesini de geri istemesini de çok zorlaştırır. Bunlar olup da geri dönene rastlamadım mı? Yalan değil, rastladım. Ama hep bir geçmişle yaşama olur. Yani o ilişkiler verimli olmaz. Olsun, güzel devam etmesin ama geri dönüş oldu mu? Sonuca bakalım. Evet oldu. Buna rağmen burada zorluklarından bir kez daha bahsedeyim. Bu tarz durumlar yaşandıysa ayrılan kişi hep o günlerde yaşar. Yani mutlu bir an gelir aklına. Ah ne güzel şuraya gitmiştik, bunu yemiştik, bunları konuşmuştuk falan derken anılara boğulur. Pat diye o kötü anı tekrar gelir akla. Aldatma, şiddet, dolandırma. Dolandırmayı da sadece maddi olarak algılamayın. Kandırma, çok ciddi yalanlar söylenmesini de düşünebilirsiniz. Bunlar hatırlanınca o akla gelen güzel anılar birdenbire buharlaşır. Tekrar o gerginlik vücudu sarar ve tekrar nefret duygusu yayılır. Bunlar geri dönüşü en çok zorlayan sebeplerdir. Ama bunlar yoksa bir ilişkide o zaman zorluk derecesi düşer. Geri dönüş zorluğu. O yüzden geri dönüş için en önemli kriter, tekrar ister mi sorunun araştırılmasında bakılması gereken en önemli yer yüz kızartıcı suçun olup olmamasıdır. 2. Anıların çeşitliliği. Ben herhalde her içeriğimde tavsiye olarak bağıra bağıra bu maddeyi söylüyorum. Bir ilişkiyi kaliteli yapan, vazgeçilmez yapan en büyük etken anıların çeşitliliğidir. O yüzden bir ilişkide bol bol anı biriktirin derim her zaman. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Birinin geri dönüp dönmemesinde en büyük etken bu anılar oluyor. Özlem duygusunun ortaya çıkmasını en çok bu anılar sağlıyor.
Bazen konuşuyorum, diyorlar ki bana 2 yıldır beraberdik. Neler yaptınız? Nasıl anılar biriktirdiniz diyorum. Çok görüşemiyorduk, biraz kopuktuk diyorlar. Bazen 4 aydır birlikteydik ama 4 ayı 4 yıl gibi yaşadık diyorlar. İşte o geri döner mi sorusunun cevabı burada yatıyor. Çünkü kaliteli geçen zaman, yoğun geçen zaman bir ilişkinin tekrar başlayıp başlamaması için en önemli etken oluyor. Çünkü insanlar o güzel anıları özlüyorlar. Sonra tekrar o güzel anıları başkasıyla yaşayamayacaklarını düşünüyorlar. Ve ortaya o umut, belki de yumuşama çıkıyor. Eğer yaşadığınız anılara güveniniz tamsa sevgilinizin geri dönme ihtimaline de güveniniz tam olsun. Diğer bir madde uyum. Ten uyumu, mantık uyumu. Sevgili dostlar, eski ilişkinizdeki uyum günler, aylar geçse bile tekrar başlaması için önemli bir etkendir. Yıla kaldı mı biraz sıkıntı. O yüzden gün ve ay kısmını dile getiriyorum. Eğer ki arada uyum varsa, yüz kızartıcı suçlar yoksa geri dönme ihtimali çok yüksek olur. Uyumlar nelerdir peki? Fikirlerin uyumu, bakış açısının uyumu. Aynı görüşleri paylaşmak çok önemlidir dostlar. Hedeflerin uyumu. Aynı yolda yürümek ve yürüyeceğini bilmek mesela. En önemlisi ten uyumu. Güzel bir cinsel hayat. Ya da o kadar uyum yakalamak ki karşısındaki kişinin her şeyini benimsemek mesela. Kokusunu, tarzını, her şeyini. Bunlar bir ilişkinin tekrar başlaması için önemli etkenlerdir. Uyum söz konusuysa dostlar, emin olun o geri dönme hep akılda olacaktır. Ama bir şeylerde uyum yoksa o kadar uzaklaşır kişi. Yani işin içinde sevgi varsa da, özlem varsa da uzaklaşır kişi. Ten uyumu mesela. Ten uyumu olmasın. İstediği kadar özlem duysun. Tekrar başlamasının önünde hep bir engel olacaktır. Ailelerin uyumu mesela. Tam özlem doğduğu anda bir söz, bir konu tüm duyulan özlemi dağıtıverir. Aynı bakış açısına sahip değilse kişiler mesela, ileride ne olur, başımıza neler gelir, nasıl olur düşüncesi hep gölgeler o sevgi hislerini. O yüzden uyum bir ilişkinin devamlılığı için en önemli faktördür. Geri dönmesi, geri istemesi açısından da en kritik noktalardır. 4. Yıpratma, yıpranma. Sevgili dostlar, insan faktörü her zaman zordur. Özellikle karakteri farklı iki insanın uyumu, senkron yakalaması çok daha zordur. O yüzden uyum maddemizin öneminden bahsetmiştik. Ama önemli bir nokta daha var. O da ilişki içerisindeki yıpranma ve yıpratma payları. Bir ilişkide yaşanan yıpranma payları o ilişkinin geleceğini de, bittiyse tekrar başlayıp başlamamasında da çok önemli rol oynar. Neyi kastediyorum? İlişki içerisindeki kıskançlıklar, olası tartışmaların çirkinleşme boyutları, baskılar, gerginlikler, sorunlar, sorunların çözüme ulaşana kadarki süreçte yaşananlar, çiftlerin ilişki içerisinde birbirlerine söyledikleri. Bunlar yine bir ilişkinin tekrar başlaması, yani eski sevginin tekrar geri istemesi açısından önemli faktörlerdir. Özellikle o gerginlik anlarında edilen hakaretler, imalar, tehditler bu yıpranma ve yıpratma konusunda önemli notlar olacaktır. Mesela tehdit de bir şiddettir dostlar. Döverim seni, bak kötü yaparım seni, İşte bunu bunu söylerim ailene. Senin ne olduğunu herkese anlatırım. Bunların hepsi şiddete girer. Yani ilk maddemizdeki yüz kızartıcı suçlara. Onun dışında o gerginlik anlarında söylenen diğer sözler, imalar, aşağılayıcı tavırlar, çabuk vazgeçişler, hemen bitsin o zaman diye rest çekilmeler, blöflerin yapılması ilişkinin yıpranmasına sebep olur. Yıpranan kişi de istediği kadar sevsin, özlesin, geri dönüşü zordur. Tam tersini konuşalım bir de. Tartışmaların güzel yönetilmesi, çiftlerin birbirini sıkmaması, küs kalamama, hemen adım atma. İşte bunlar o yıpranmanın olmadığını gösterir. O yüzden yıpranma süreçlerini düşünüp geri dönüş süreci hakkında tahminde bulunabilirsiniz. 5. Ayrılma süreci. Bu maddeyi birçok içeriğimde yine belirtiyorum dostlar. O yüzden çok hızlı geçeceğim. Dostoyevski'nin bir tane sözü var. Yine bol bol tekrarlarım, bol bol paylaşırım bunu. İki insan birbirini en çok ayrılmak üzereyken tanır der. Bu söz aslında o anlardaki tavırların ne kadar önemli olduğunu, tüm güzel anıları silebileceğini ya da belki de güzel bir şekilde anılabileceğini anlatmaya çalışır bizlere. Ben ise bu söze bir ekleme yapmak isterim. Gerginliğini yönetemeyen herkes ayrılık esnasında en istemediği yüzünü gösterir karşısındakine. O ayrılık anında söylenenler, laf sokmalar, ilerleyen dönemde insanın omzunda taşıdığı yük haline gelir. Ama kendini güzel ifade etmeler, eğer haksızsa af dilemeler, teşekkür etmeler, değerli olduğunu belli etmeler ayrılık sonrası geri dönüşün en önemli etkeni olur. Bundan bahsetmişken diğerinden bahsetmemek olmaz. Ayrıykenki geçen süreç. Sevgili dostlar, bir ilişkinin tekrar başlayıp başlamamasının en belirgin süreçlerinden biridir bu. Ayrıyken geçen zamanda yapılanlar. Neler giriyor bunun içine bir sayalım. Ayrılır ayrılmaz oh iyi ki bitti havası. Umursamıyorum, çok da önemli değilsin ama sen kimsin Allah sen tavrı. Yas sürecinin yaşanmaması yani. Diğer yandan kıskandırma çabaları. Aktif olarak o takipçilerin artması, birilerinin takip edilmesi, hatta göz göre göre flörtlerin edilmesi. Ya da ayrılığı kabullenememe, yoğun ısrar, yalvarma, yakarma, döndürme çabaları, cepte gözükme durumu anlayacağınız. Yine bir ilişkinin tekrar başlayıp başlamamasına, eski sevgilinin tekrar isteyip istememe konusunda önemli faktördür. 7. Gelişim süreci. Sevgili dostlar, bu durum için sık sık şu benzetmeyi yaparım ben. Sağ olsun yakından takip edenler de mutlaka yorum kısmına yazarlar. Her katil olay mahalline geri döner derim ben. Sık sık duyarsınız bunu benden. Bunun açılımı biten bir ilişki sonrasında ister terk eden olsun ister terk edilen. Mutlaka inceden bir takip başlar. Hemen olmasa da bir süre sonra mutlaka başlar. Bu süreçte kişiler belli şeyleri kontrol ederler. Az önce bahsettik. Ayrılık sonrasında ne yapıldı? Süreçlerin nasıl atlatıldığı, hayatına nasıl yön verdiği, yani sözün özü kendini geliştirip geliştirmediği kontrol edilir. Ya da kendini salıp salmadığı. Eğer ki bu süreçte kişi kendine bir şeyler katıyorsa, ağırlığını koruyorsa, eleştiriler doğrultusunda kendini düzeltmeye çalışıyorsa, En dezavantajlı durumu avantaja çeviriyorsa işte o zaman eski sevginin geri dönme isteği tetiklenebilir. Sevgili dostlar, bizim toplumumuzda maalesef ayrılık tesellisi çok güzel yapılmaz. Eski sevginin geri dönmesi konusuna çok sıcak bakılmaz. Yaşamayan bilmez yani o süreçleri. Ciğerin sökülmesini bilmeyenler karşısındakine gelir unut derler. Olabilir. Ben ise şunu söylerim. Bekleyebilirsiniz. Umut edebilirsiniz. Dönmesini her şeyden çok isteyebilirsiniz. Tamam, hiç sakıncası yok. Sadece bunu yaparken kendinizi ihmal etmemelisiniz. Kendi hayatınıza ayırdığınız özeni ikinci plana atmamalısınız. Yani beklerken kendinizi unutmamalısınız. Çünkü tecrübelerim bana şunu göstermiştir. Kendini ihmal eden biri geri dönüşü kendi kendine imkansızlaştırır. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.